Selam arkadaşlar, ben Şafak. Bugün sizlerle birlikte bugün sohbet edeceğiz, konu diyeceğiz. Zaten video başlığını görmüşsünüzdür. Bugün açık öğretim hakkında konuşacağız, Y K S hakkında konuşacağız. Ee, açık öğretim daha mı iyi? Bütün bunları cevaplayacağım çünkü ben bir açık öğretim öğrencisiyim. Ne zamana kadar? Yani iki yıldır açık öğretimden açık öğretimdeyim. onuncu sınıfta geçtim. Açık öğretim arkadaşlar disiplinliyseniz güzel. Yani bayağı bayağı iyi. Neden diyeceksiniz? Çünkü ya bana okula gitmek ne bileyim gidiyorsun sekiz saat. Sabahtan kalkıp gidiyorsun sekiz saat. Eğitim görüyorsun. Ve yani bir insanın, bir öğrencinin lise çağındaki ya da ortaokul çağında işte yedi sekiz bir birey en aktif olması dönemde, yani en çok yıldızının parlayacağı dönemde gidiyor sekiz saat okulda eğitim görüyor. sekiz saat eğitim gördükten sonra zaten dörtte, dörtte üç buçukta çıkıyorsun. E zamana kalmıyor. Mesela bir spora, spora gitmek, ne bileyim yüzmeye gitmek vesaire zor oluyor bir süre sonra yani. Gitmek istesen bile bir süre sonra artık sıkılıyorsun. Çünkü her gün sekiz saat ders görüyorsun, oradan spora gidiyorsun, onu yapıyorsun. Yani bir insanın en aktif olması, yıldızının en çok parlayacağı dönemde gidip sekiz saat eğitim görmesi farklı. Ama tabii ki şimdi ben açık öğretim öğrencisiyim. Şimdi açık öğretimin bana ne gibi faydaları oldu? on sekiz yaşındayım ve ben biraz kaç sene okula geç başlamıştım. Bir iki sene falan geç başlamıştım. Ve bu geç başlama şeyini yani kapattım. Kapattım diyebiliriz. Şu an benimle aynı dönemde okuyanlar şu an on birinci sınıfa gidiyor aynı. on birinci sınıfa gidiyorlar. Açık öğretimin böyle faydaları da var tabii ki. İşte erken de bitirebilirsiniz. Yoksa bu çok uzun <laughs> disiplinsiz olursanız uzun süre de bitebilir. Neden disiplinsiz? Ya çünkü şimdi okulda gidiyorsunuz, öğretmeniniz size konu anlatıyor. Yani sizin ekstra işte bu konu yetişecek mi? Bunu yapacağım mı? Onu yapacağım mı? Buna çalışmalı mıyım? Yani ekstra sizin plan kurmanıza gerek kalmıyor. Çünkü gidiyorsun, öğretmen zaten seni bu sınava yetiştirmek zorunda. Ona göre eğitim veriliyor zaten. Yani sınava yetişmek için öğretmenler de tabii ki bu eğitim sisteminde sınava yetiştirebilmek için ezbere dayalı hemen anlatıp geçilmesi gerekiyor. Çünkü var ve bu konular yani sekiz saat eğitim görüyorsun. Bu sürede yetiştiriyorlar. Ama sizin açık öğretimde kendinizin disiplinli olması gerekiyor. Onun nedeni de işte öğretmen yok, öğretmeniniz yok. Sizin kendi, kendi başınıza çalışmanız gerekiyor. Planlarınızı kendi başınıza yapmanız gerekiyor. Bu konu yetişecek mi? Böyle olacak mı? Böyle olacak mı? Ama yani disiplinli olursanız halledersiniz. Yani açık öğretim daha hoş gibi. Yani çünkü artı yönden olarak internetten sitelerden bakabilirsin mesela konu anlatımları. Sitelerde benim en çok hoşuma giden şey şu. Aynı şekilde YouTube kanalları vesaire. Giriyorsunuz bir siteye, site istişare etmek gibi, bir insanla konuşmak gibi. Yani giriyorsun bir siteye bakıyorsun. O sitede o konu farklı bir şekilde anlatılıyor. Sonra gidiyorsun başka bir siteye bakıyorsun, orada farklı bir şekilde anlatılıyor. Ne olmuş oluyor? Bir sürü insanın farklı şekilde sana anlattıklarını topluyorsun sen. Ve daha daha çok bilgin olmuş oluyor yani. Bir nevi istişare yapıyorsun yani. Videolar değil arkadaşlar. Yani bir sürü işte videolar var. Ee, şimdi bu sene de ben Y K S'ye gireceğim. Nasıl olacak? Yani biraz biraz böyle tempolu çalıştığınız zaman zaten yani ya T Y T, A Y T zaten dediğiniz kolaydır. T Y T, A Y T'de bir şey yoktur. Yani şimdi bana belki de bazıları kızıyor olabilir. Hangi nesi kolay diyebilirsiniz ama ya bunu sınava girmek için, sınavı geçmek için değil de böyle genel kültürünüzü arttırmak için, yani bilgi birikiminizi artırmak için yaparsanız gerçekten hoşunuza gidiyor. Mesela sınava girmek için değil de mesela şu örnek. Birisi sana sordu mu direkt cevap verebilmek. Birisi sana bir soru sordu mu cevap vere, cevap vermek ne kadar güzel bir duygu yani. Yani mesela düşün, e, sen onuncu sınıfsın. yedi, altıncı sınıfa giden bir çocuk sana bir soru soruyor. Cevap verdiğinde hoşuna gidiyor. Diyor, ha böyleymiş yani. Bir böyle hoşunuza gidiyor. Ama cevap veremediğinizde <laughs> ne olmuş oluyor? altıncı sınıf öğrencisine cevap veremiyorsunuz. Bir konu size bir dersiyle alakalı bu konu soruyor. Dersle alakalı bir konu hakkında size bir şey soruyor. Cevap veremiyorsunuz. Ne oluyor? De- değişik bir duruma düşmüş oluyoruz. Ondan dolayı da bunu sınava girmek yerine hayatımızın her alanında kullanmak, yani öğrenmek, bilgi birikimimizi arttırmak amaçlı yaparsak bence hiçbir sıkıntı olmaz. Çok basit. Şimdi düşündüğünüz zaman yani kolay ya. Bunlar basit şeyler. Açık öğretim dediğim gibi disiplinliyseniz iyidir. Biraz da bu tarz videolar çekmek istiyorum. Yani hep oyun değil. Bu kanalda hep oyun oynamayacağım arkadaş. Yani hep oyun değil. Sohbet ederiz, konuşuruz, vlog çekeriz yeri geldiğinde. Yani sadece oyun odaklı bir kanal değil burası. Genel sohbet, muhabbet, vlog vesaire. Yani oyun da oynarız, eğlencesini. Bugün de böyle bir video çekmek istedim. Ee, umarım açık öğretim hakkında ve Y K S hakkında biraz şey olmuşsun. Çünkü, çünkü Y K S az kaldığı için çoğu insan stres oluyor. Yetişir mi, yetişmez mi? İyi çalıştım mı, çalışmadım mı? Ya, ya, ya bu kadar kastığınız zaman zaten sorun şu oluyor. Kendini çok sıktığın zaman zaten sınava girdiğin zaman direkt unutuyorsun. Hiç kendini sıkma. Ya bu kadar Hayatının eksenini <laughs> yani tek bir yol olarak görme. Bu sene olmasa diğer sene olursun ki bu zaten çok klasik bir cümle. Hepiniz biliyorsunuzdur. Ama en sonunda yaparsınız. Yani çalıştığınız zaman biter. Dediğim gibi böyle zaten güzel bir video da gelecek. Y K S hakkında <laughs> güzel bir çalışma videosu da gelecek. Bakalım bu sene Y K S'ye gireceğiz. Girenler kendinizi kasmayın. Stres yapmayın, hallederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hadi kapatıyorum. Hadi görüşürüz.